O genç insanların sosyal güvenliğini sağlardım. Lojman sağlardım onlara. Ulaşımlarını kolaylaştırırdım. En azından güvenliklerini sağlardım.
Ya da teşvik etmek gibi o branşları maddi olarak.
Bir meslek düşünün. Annelik dışında bir meslek düşünün. Sabah 6'da evden çıkıyor, 7'de hastanede oluyor. Akşam 5'e kadar çalışıyor. O akşam sabaha kadar nöbete kalıyor. Ertesi sabah bıraktığı yerden tekrar o gece akşam 5'e kadar çalışıyor. Ve iki gecede bir nöbetçi oluyor. Böyle bir tempo yok. Dünyada böyle bir tempo yok yani. Hiçbir meslekte böyle bir tempo yok. Şimdi düşünün ki o 36 saatlik temponun sonunda bir doktor yorgunsa, size biraz ilgisiz kalırsa bunu tolere edeceksiniz artık. Ona yardımcı olacaksınız. Ona kolaylık sağlayacaksınız. Yani 6. dakikada kapının önüne gelip benim randevu saatim geldi dememek lazım. Çünkü içerideki insanın da belli bir hakkı var. Onun işi bitmedi mutlaka. Ben odamda bir hasta geldiği zaman ona angaj olmak 20 dakikam alıyor. Bilgisayara giriyorsunuz, ismi. Yani bir insanın adını, soyadını sorun, kaç yaşında olduğunu sorun. Zaten 4 dakika geçiyor. O insanı tanımanız zaten 5 dakika oluyor. Yani bir insan 20 dakikanın altında muayene yapmak o insana saygısızlık, o doktora saygısızlık. Onun için bunların düzenlenmesi lazım.
Hocam bir de şu doğru mu? Mesela bazı tweetler görüyoruz. İşte bugün yurt dışında bazı hekimler, bugün işte 15 hasta baktım çok yoruldum falan. Yani oradaki zaten hasta bakma, hasta ayrılan zaman çok daha fazla mı? Orada 5 dakikada 10 dakikada bir randevu sosyal devlet olarak çalışan yerlerde nasıl, bizde mi bu kadar sıklık var?
Fransa'da bir radyolog 100 hasta MR yaptı diye soruşturma açıldı hakkında. Nasıl yaparsın diye. Bizde eğer 100'ün altında yaparsan soruşturma açılıyor. Neden 100 yapmadın diye. Yani bir hastaya vakit ayırmak zorundasınız. Evet, her şey dijital teknoloji ama bir hastanın MR'a girmesi çıkması 45 dakika. Yani 10 dakikada çıkaramazsınız. Onun raporu okumanız en az yarım saat. Şu anda o kadar sıkıntılı ki radyolog arkadaşlarımız bir hastanın raporu bir hafta, 10 gün, 15 gün sonra gelebiliyor. Bunlar kötü şeyler. Ama işte o gençlerin o ihtisaslara girmesini sağlamamız lazım. O kadrolar boş kalmamalı.